Herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. yirmi Aralık Cuma günü çok güzel ürünler geliyor. Ben de sizler için erkenden buldum ve çektim. İnşallah beğenerek ve severek izlersiniz. Arkadaşlar gerçekten çok çok güzel ürünler var. Hemen şimdi videomuza geçelim. Ne gibi ürünler geliyor hep beraber görelim. Arkadaşlar bakın şöyle e, Keramika'nın kahvaltı takımı on iki parçadan oluşuyor. Şöyle bir göstereyim. Gayet güzelmiş. Bakalım. Şöyle kaseler. Çok çok güzel. beş yüz kırk dokuz lira fiyatı. Hemen. Çok güzel görünüyor. Hemen şurada ise şunu göstereyim. Bakın böyle muffin kabı var. Şöyle on ikili yüz seksen dokuz lira. Gayet güzel. Şöyle bir bal kabı bakın. altmış dokuz lira bunun fiyatı. Bakın şöyle bir de ütü. Bunun da fiyatı ise bin yüz yetmiş beş liraymış. Gayet güzel. Şöyle hiç açmayayım. Şöyle göstereyim zaten sizlere. Gayet güzel bir ürün. Hemen şunu göstereyim. Bakın şöyle Glasinlav'ın büyük kasesi varmış burada. Hemen göstereyim bunu. Bu şekilde. Fiyatı yüz dokuz liraymış bu da.
Nene gazoz alıyor.
Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Çok güzel ürün çeşitleri var.
Buraya koyalım.
Bakın böyle bir de kavanoz varmış burada. Çok güzel desenli kavanoz.
Bakın ne alıyor. Hadi anne.
elli dokuz lira bu da.
Anne geç kaldık. Hadi. Hadi.
Şöyle bir
Tamam hadi bunu al.
su şişesi. yüz yirmi dokuz liraymış bu da.
Neyini alacaksın? Hadi.
Bakın şöyle.
Anne ne yapıyorsun?
Paşa Bahçe'nin şöyle meşrubat bardakları.
Neyi?
Fiyatı bu su bardağı elli dokuz lira. Bir de şöyle meşrubat bardağı varmış. Şöyle altmış dokuz lira burada.
Hayır, ben bunu kendim alacağım.
Çok güzel.
Böyle bir tabak buldum.
Hemen bakın burada ise şöyle sufle kapı çeşitleri var.
Böyle bir tabak buldum nene şöyle. Alayım mı?
Fiyatı otuz yedi lira elli kuruş.
Bu kenardan buldum.
Bakın bir de şöyle ekmeklikler var. Gayet güzelmiş şu da. Şöyle tabaklar kırk dokuz lira fiyatı. Şu şekilde. Servis tabağı. Sonra şöyle çukur tabaklar da var. Tabii ki kalmamış şu an. Bakın şöyle. Fiyatları kırk dokuz lira. Çok güzel ürünler. Ben burada ise bakın Solingen bıçak var. Şöyle. Üçlü bir şekilde seksen dokuz liraymış. Bir de şöyle dondurmalık var. Üç tane. Üçlü. yüz on dokuz lira bu da. Böyle Glassina markasının. Bir de bakın böyle sahan var. Bu demir döküm. Gayet güzelmiş bu da. Fiyatı beş yüz kırk dokuz lira. Kahve su bardağı yetmiş dokuz lira. Şöyle bakın. Bu şekilde Paşabahçe'nin şekerli. Şöyle göstereyim. yüz on dokuz lira bu da. Çok güzel. Hemen şöyle bir koyalım.
Tamam da gruba niye o zaman kendi resmini atıyor ki?
Bakın bir de Love'ın şöyle bir bardakları yüz yetmiş dokuz lira.
Şey ikra gibi. İkra zaten yok. Onun oğlu bir
Bir de şöyle
İkra kim?
kahve su bardakları.
Kerem de
Bakın şöyle.
Şey yapma, boş ver, takma çocuk o dedim, ondan sana zarar gelmez.
Bu da çok güzelmiş.
O da istemiyor.
Dörtlü bir şekilde.
Miraç gibi oynuyor lan.
Ben şöyle koyalım.
İki nasıl tanıdı gitti.
Çok çok güzel ürünler var gerçekten.
Eymen'in yanına oynadı.
Hemen şurada ise bakın şöyle kaseler, kase seti
Ben eskiden çok düşkündüm o çocuklara. Çok düşkündüm. Sonradan nefret ettim. O annesinin hareketi benim çocuğuma zarar veren bir insanın çocuğuna bile şey yapmam.
yüz doksan dokuz liraymış bu da. yedi parçadan oluşuyor. altı adet böyle küçük, bir tane büyük.
Anne bak, bende bundan vardı.
Bakın bir de akasya ağacı kapaklı baharatlık diyor. Şöyle bir bakalım mı?
Şöyle göstereyim hemen. Şöyle. Çok minik. Bakın böyle kapağı da varmış. Şu şekilde. Çok güzel. Fiyatı ise iki yüz kırk, iki yüz yirmi dokuz lira. Çok güzel. Bakın bir de şöyle gravürlü meşrubat bardağı da var. Bu da indirimdeymiş. Dur hemen göstereyim sizlere. Dörtlüymüş bunlar. Şöyleymiş bakın. üç yüz on dokuz liradan iki yüz kırk dokuz liraya düşmüş bu da. Gayet güzel. Bakın bir de şöyle bardaklar var. Bunlar da yüz on dokuz liraymış. Altılı bir şekilde kulplu bardaklar. Şöyle yine gelecek olan ürünlerden Love'ın saklama kapları. Çok güzel. yüz yirmi dokuz lira bu. Bir de şöyle büyük olanı var. yüz elli dokuz lira bu da. Şöyle yüz otuz dokuz lira.
Tabaklar ne kadar şey ya şeyleri pasta tabağı.
Dörtlü bir şekilde. Bakın bir de şöyle mutfak ekipmanları var.
Dede.
Fiyatları ise söyleyeyim hemen. yirmi iki lira elli kuruş bunlardan. Şöyle.
هدول بس ايدين ستايل البنات بيقعدوا عليها.
Bakın şu şekilde.
مدة مدة.
Şöyle ürünler.
ايش السلابات؟
Bir yumurta ayırıcı, bir de şöyle süzgeç.
طلع شو لقيت انا؟
Çok güzel. yirmi iki lira elli kuruş bunlar.
بس ماما رجعيها.
Hemen şurada da şöyle Tefal'in servis seti varmış. Bunlar indirimdeymiş. iki yüz doksan dokuz liradan iki yüz yetmiş dokuz liraya düşmüş. Bakın şöyle
ألعاب
göstereyim sizlere.
واو موسيقى.
Bakın böyle
صغيرة.
çırpıcı spatulası, çeşit çeşit ürünler var içerisinde. Beşli set olarak geçiyor. Şöyle.
شو سميتيها؟
Dediğim gibi iki yüz doksan dokuz liradan iki yüz yetmiş dokuz liraya düşen ürünlerden bu da. Şöyle koyalım hemen yerine. Ondan sonra diğer ürünlere de bakalım. Tefal'in bakın wok tavası var.
باربي. اه
Bu da gayet güzel.
باربي باربي
Fiyatını şu an göremedim. Buradaymış. altı yüz kırk dokuz liraymış fiyatı. Bir de şöyle krep tavası.
طلع هذيك اللعبة.
Bunlar da dört yüz doksan dokuz lira. Krep tavası yirmi beş santim çapında. Gayet güzel.
يلا طلع اللعبة. كت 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 كت.
Hemen şuraya da bakalım. Bakın.
واحدة.
Şöyle Chefs'in tavası.
هي
iki yüz yirmi dokuz liraymış bu da.
واو عندك كلب.
Bakın bir de farklı bir rengi daha var.
معها أغراض.
iki yüz yirmi dokuz lira.
آه ماما راحت.
Gayet güzel. Bakın hemen burada ise Lav'ın şu şekilde kasesi var. Çok güzel. Fiyatı doksan dokuz lira. Şöyle hemen yerine koyalım. Bir de şöyle bir kasesi var. yüz on dokuz lira. Çok güzel ürün çeşitleri var. Ben şöyle bir yerine koyalım bunu da. Güzel ürünler gelmiş. Bakın bir de şöyle Paşabahçe'nin kapaklı saklama kabı. Bakın bir de şöyle ananaslı. Çok çok güzel. Bir de şöyle Borart'ın bakın böyle yüz dokuz liraymış. Hemen bir açalım. Göstereyim size de. Bakın bu da bu şekilde. yüz dokuz lira, gayet güzel. Bakın burada da tek fiyat ürünler var.
Ne yapacaksan? İlerle, diğer taraftadır bence.
Şöyle.
Git o diğer tarafta dön.
Şöyle dolu dolu tek fiyat ürünler. Çok güzel ürünler var. Sanırım bunların fiyatları on yedi T L'ydi. Şöyle. Üç bölmeli saklama kapları. Bakın şöyle. Şöyle saklama kapları. Bakın şöyle. Çok çok güzel ürünler var. Dörtlü. Bu mikrodalgaya da girebiliyor. Bakın şöyle. Şu şekilde olanı da var.
Bu da derin dondurucuya girebiliyor. Hemen şöyle bir sepet var. Bir göstereyim. altmış dokuz liraymış. Çok amaçlı sepet.
صالون كبير.
Bakın hemen şöyle yüz havlusu. elliye yetmiş olarak geçiyor. Çok güzel. Şöyle. Bir el havlusu. otuz iki lira elli kuruş. Çok güzelmiş. Yüz havluları çok çok güzel. Hemen burada ise bakın şöyle yastık kılıfı var. İkili bir şekilde. doksan dokuz liraymış bu da. Gayet güzelmiş bu da. Bakın şurada kutular var. Fiyatları yüz on dokuz lira. Şöyle kaseler. Mama kapları. Fiyatları yüz doksan dokuz liraymış bu da. Şöyle bir de Bonera'nın bakın böyle bir tepsisi var. Toplu balık tepsisi üç yüz otuz dokuz liraymış bu da. Gayet güzel bir ürün. Şöyle bakın. Çok güzelmiş bu da. Dolu dolu ürünler. Hemen burada ise bakın şöyle Tefal'in tenceresi. Bu şekilde. Şöyle bakalım. Şöyle açıp göstereyim sizlere de. Bakın bu şekilde bu da. Şöyle. Bu da dokuz yüz yetmiş dokuz liraymış. Bu da gayet güzel. Şöyle. Çok güzelmiş bu da. Ben de bundan almıştım. Gerçekten çok çok güzel. Şöyle Hisar'ın düdüklü tenceresi var. Bakın şöyle bir gösterebilirsem sizlere de. Bakın bu da böyle altı litrelik. Gayet de güzelmiş bu da. Şöyle bir ürün. Hisar'ın altı litrelik düdüklü tenceresi yedi yüz kırk dokuz lira. Şöyle. Gayet güzel. Bakın şöyle ipler de gelmiş. Bu şekilde. Dolu dolu çok güzel ipler var. Fiyatları yüz dokuz lira seksen dokuz lira. Böyle değişiyor.
Bunlar yüz dokuz lira. Şöyle bunlar da seksen dokuz lira. Çok çok güzellermiş. Şöyle. Şöyle bakın. Farklı farklı çeşitleri. Şöyle. Renkleri güzelmiş. Bakın burada da şöyle kavanozlar küçük otuz beş. otuz beş lira, çok güzelmiş. Bakın. Böyle. Çok güzel. Şöyle bardaklar. otuz dokuz lira elli kuruş bunlar. Bir de şöyle. Çok çok güzel ürünler var. Bayağı güzelmiş. Şöyle bir tahta varmış böyle. Bambu. Bu da gerçekten güzelmiş. Ne kadarmış fiyatı? Şu an göremedim maalesef. Güzel ama. Güzel ürünler var. Şöyle. altmış dokuz lira on yedi santim. Bakın kek kalıbı. yüz yirmi dokuz lira. Bir şöyle turta kalıbı olanı var. yüz yirmi dokuz lira bu. Şu Tefal'in bakın tavası. dört yüz doksan dokuz liraymış bu da. Mehtap'ın bakın şöyle. Balık tavası. üç yüz seksen dokuz lira. Şöyle bir Love'un servis tabağı. yirmi dört lira elli kuruş. Bakın şöyle. Silikon spatula. Şöyle bir de sütlük var. yüz elli dokuz lira. Şöyle göstereyim. Farklı bir rengi daha var. Göstereyim hemen. Çok güzeller bunlar. yüz elli dokuz liraymış bu.
Şöyle tepsiler var arkadaşlar. Çok güzel, bakın böyle. Üç boyutlu gibi duruyor. Çok güzel böyle deseni. Muhteşem tepsiler. Bunlar da yüz dokuz lira. Şöyle Lav'ın yine böyle gelecek olan ürünlerden. Şöyle saklama kapları. Çok güzel böyle boy boy. Fiyatları da değişiyor tabii ki. yetmiş lira, yüz yirmi dokuz lira. Böyle boyutuna göre fiyatları da değişiyor. Glass in Love'ın bakın böyle bir e, kase seti var. Bunlar da böyle altılı bir şekilde. Çok çok güzeller bunlar da. Şöyle de göstereyim. Çok güzelmiş. Bunlar da yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar. Böyle altılısı. Çok da güzel duruyor. Şöyle dolu dolu şahane ürünler var. Bakın böyle e, burada da şöyle göstereyim sizlere. Çok güzel ürün çeşitleri. Şöyle bir Lav'ın bu şekilde fincan seti var. Bu da iki yüz on dokuz liraymış arkadaşlar. Şöyle fincanı, bir de tabağı var. on iki parçadan oluşuyor. Bir de şöyle Paşabahçe'nin şöyle çay tabağı yüz yirmi dokuz lira bu da. Bu da gerçekten güzel. Sade bir şık bir ürün. Şöyle dörtlü yuvarlak çerezlikler yüz otuz dokuz lira arkadaşlar bu da. Bu da gayet güzel bir ürün. Bakın çok güzel, çok şık duruyor. Desenleri çok güzelmiş arkadaşlar. Bu da yüz otuz dokuz lira. Çok güzel dolu dolu ürün çeşitleri var arkadaşlar. Muhteşem ürünler gelmiş. Şöyle e, tablet sanırım yedek tablet yetmiş dokuz lira. Bir de şöyle sabunluk var. Benante markasının. Şöyle açabilirsem size de göstereceğim. Sıvı sabunluk olarak geçiyor, figürlü. E, yüz kırk dokuz lira. Bir de Linka su, meşrubat bardakları, bunlar da indirimdeymiş. yüz on dokuz liraya düşmüş arkadaşlar. Üçlü bir şekilde. Şöyle Ragle'nin bakın böyle çay seti var. Bunun bir de tabağı da var tabii ki. on iki parçadan oluşuyor. Glass in Love'ın şu şekilde böyle kulplu bardakları. Bunlar da yine altılı bir şekilde yüz yirmi dokuz lira. Çok güzel ürün çeşitleri var arkadaşlar. Bakın böyle. Bunlar çok çok güzel. Ben de bunlardan aldım. Böyle Paşabahçe'nin sufle kapları böyle fırına da girebiliyor. otuz yedi lira elli kuruş, böyle farklı çeşitleri de var.
Bakın böyle muffin kapları, böyle kağıt onlu bir şekilde bunlar da. Bunlar da gayet güzeller. Ve farklı farklı seçenekleri var. otuz beş lira. Yine bakın böyle sütlük, farklı bir rengi sütlüğün. Bunlar on dört santimlik sütlükler yüz elli dokuz lira. Şöyle. Bak yine böyle farklı bir rengi var. Çok çok güzel sütlükler gerçekten, ben de kullanıyorum. Bir de şöyle altılı bu şekilde kaseler var. Yine Paşabahçe'nin yüz on dokuz lira. Bunlar da çok şık, çok güzel gerçekten. O muffin kaplarına benziyor. Şöyle bir de bakın böyle desenli saklama kapları var. Bunlar da kırk dört lira elli kuruş olarak geçiyor. Gayet güzel ürünler. Bir de şöyle bakın emaye böyle kaseler var. Benim de bunun sarısı var. Sarısı da var tabii ki. Sarı, yeşil ve kırmızı renginden oluşuyor. Bunların da fiyatları ise yüz dokuz lira arkadaşlar. Bunlar da gerçekten çok çok güzellermiş. Şöyle dediğim gibi benim de sarısından var. Çok kullanışlı gerçekten büyük kaseler. Böyle metal bir kutu var. yüz on dokuz lira. Dikiş kutusu sanırım bu. Şöyle farklı bir çeşidi daha var. Çok güzel ürünler gelmiş arkadaşlar. Şu şekilde yine böyle bir kutu. Plastik bir kutu. Sizler için böyle ürünleri erkenden buldum. Çekiyorum arkadaşlar. Çok güzel böyle üçü bir arada. Dolu dolu ürün çeşitleri. Hemen burada ise bakın şöyle, e, Şef markasının büyükçe böyle bir karnıyarık tenceresi var. otuz iki santim çapında. Çok güzel. Fiyatı da hemen fiyatına da bakalım. Fiyatını göremedim. Çok çok güzelmiş. Sanırım beş yüz liralık bir fiyatı vardı onun. Bir de şöyle bakın bardaklar var. Bunlar da dörtlü bir şekilde. Dediğim gibi çok güzel ürünler var. Çok güzel çeşitler var arkadaşlar. Bakın bir de yüz elli dokuz liraya da böyle bir dörtlü bardaklar var Paşabahçe'nin. Şöyle dört adeti yüz elli dokuz lira. Şöyle sepetler. Gayet güzel ürünler. Bu sepetler de otuz dört otuz yedi lira sanırım. Şöyle farklı renkleri de bu şekilde. Şöyle benekli kaseler. Bunlar da çok güzel böyle kapaklı kullanışlı ürünlerden. otuz yedi buçuk lira bunlar da. Dolu dolu ürün çeşitleri var arkadaşlar.
Bakın bir de yine böyle e, Lav'ın böyle bir kasesi var. Büyükçe bir kasesi. Bir de Paşabahçe'nin bakın şöyle bir e, kapaklı fanusu var. iki yüz doksan dokuz lira arkadaşlar bu da. Ve şöyle battaniyeler var. Tek kişilik, çift kişilik, tek kişilik yüz yirmi dokuz lira, çift kişilik yüz elli dokuz lira. Bu çok güzel. Bakın böyle desenleri var. Renkleri çok güzel. Desenleri zaten hepsi aynı çizgili. Bir de bakın şöyle bir eşofman var. iki yüz yirmi dokuz liraymış fiyatı. Polar üst, pardon arkadaşlar, polar üstmüş bu. Böyle bir T V battaniyesi. Bu da çok güzel. Şöyle fiyatı da iki yüz lira. Bir de şöyle çocuklar için böyle çeçete body'lerden var. Bunun da fiyatı sanırım elli dokuz liraydı. Şöyle K-Smart markasının böyle bir fin, e, kahve makinesi var. Ve bir de bakın e, Berlin markasının şöyle ikili düdüklü tenceresi var. Bunların fiyatları yok. Yine yeni gelecek olan ürünlerden.